Merhaba arkadaşlar. Şimdi Unity attribute'lerden yeni bir tane daha öğreneceğiz. Bu attribute'ümüzün adı RuntimeInitializeOnLoadMethod. Class'ımızın içerisinde e, bir metoda bunu verebiliyoruz. Bu metot e, şu işe yarıyor. Oyun e, başladığı zaman, bu obje devreye girdiği zaman, bu obje çalışmaya başladığı zaman awake'den sonra çalışıyor. Sonra start çalışıyor. Yani e, şimdi zaten yapacağınız işlemleri bir kez yapıyor bu. Yapacağınız işlemleri start yaptırabilirsiniz ama hani ayrı bir şekilde bir metodum olsun benim. Start'tan da önüne çalışsın ve burada yapılacak olan işlemlerimi yapsın. Hiç kafamı kod kalabalığı yapmasın, hiç kafamı karıştırmasın diyorsanız, böyle bir ihtiyacınız varsa e, kullanacağınız metodun üstüne runtime attribute olarak RuntimeInitializeOnLoadMethod yazıyorsunuz. Metodunuz statik olmak zorunda ve void e, şeklinde ben verdim. Ötekileri denemedim. Değer döndüren tarzında. Muhtemelen çalışmaz. E, denemedim ama void olarak denedim. Bakın, birini çalıştır diye metot yazdım. Runtime e, initialize onload metodu hemen üstüne yazdım. Yani anlamı bir nevi start gibi, awake gibi oyun başladığı zaman bir defa çalışacak olan metottur. Şimdi e, bunu da square adlı bir objemize verdim. Bakın şurada testimiz. Test, e, scriptimizin adı test script'i zaten. Şimdi oyunu çalıştırdığımızda bakın, awake kısmı çalıştı. İlk kısım çalıştı. Start kısmı çalıştı ve start'ın üstüne çalıştı. Ya start gibi ama start'ın içinde olmasın da ayrı bir şekilde olsun. Çünkü belki özel bir kodunuz vardır. Ayrı bir şekilde olsun. Kafam karışmasın. Kod da güzel dursun diyorsanız böyle bir şey yapabilirsiniz. Şunları denememiştim. Bunları bir deneyeyim. Bakın, obje aktif de aktif olduğunda ya da script de aktif olduğunda e, etkilenmiyor. Bu kadar. Yani e, dediğim gibi işte böyle bir ihtiyacınız varsa RuntimeInitializeOnLoadMethodu kullanabilirsiniz. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.